İnsanca yaşamak hayaliyle Avrupa'nın yolunu tutan göçmenlere kapılar teker teker kapanıyor olsa da onlar vazgeçmemekte kararlı. Öyle ki kaçacak başka yerimiz yok diyen göçmenler Yunanistan'ın Midilli Adası'na akın etmeye devam ediyor. Midilli Limanı'nda kendilerini anakaraya geçirecek feribotu bekleyen göçmenlerle polis arasında zaman zaman arbede çıkıyor.
Please be fast because we can't wait it.
Lütfen hızlı olsunlar.
We waste our money.
Daha fazla bekleyemeyiz. Burada kalacak yer yok.
We don't have place. As you see, there is no suitable place for stay.
Paramızı harcıyoruz. Tek istediğim biletimizi alıp Atina'ya gitmek.
We just want our ticket to go to the Athens. That's all I want.
Adada görev yapan Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği yetkilileri adada sıcak anların yaşandığını belirterek patlamaya hazır olarak ifade edilen durumun değişmesi açısından önümüzdeki birkaç günün belirleyici olacağını söylüyor.
Well, it depends, I mean, how the situation will evolve in the next few days. But the higher the numbers, the higher the risk for the situation to become explosive.
Sığınmacıların Yunanistan'a geçişte güzergah olarak kullandığı Midilli Adası'nda Suriye ve Iraklıların işlemleri Karatepe kampında, Afganistan, Pakistan, Bangladeş ve Myanmarlıların işlemleri ise Moria kampında yapılıyor.